Saldıran Türk askeri, esir almak yok, tekrar ediyorum, esir almak yok.
Çevre güvenliğini sağlayın.
Düşman tankları derenin karşısında.
Kımıldayın lan biraz. Dingo'nun ahırı mı lan burası?
Zırhlı komando birliği ve sığınak. 6. seviye hava alarmı. Düşman hava saldırısı düzenliyor. Kimse var mı?
İstikamet Rage.
Düşmana fırsat yok. Hücum!
Geri çekilmek yok.
Düşmana ölüm!
Düşman tankı güney tarafında. Cehenneme kadar yolunuz var.
Pekala, herkes iniş için hazır olsun.
Topçu saldırısı, dikkat edin!
Saklanın!
Kamyon tam arkamızda.
Düşman birlikleri kampta, kuzeybatı kapısından girdiler.
Geri çekilip siper alın. Bu top şimdi patlayacak.
Levent Çavuş, sen burada kal, her an firar etmeye hazır ol.
Bize nişan aldı, vur onu.
Bir adım bile geri çekilmek yok.
Çavuş ne yapmaya çalışıyorsun?
Bilmiyorum. Umarım işe yarar.
MG-42'ler yere yatın.
Kalk, kalk, kendine gel. İstirahat etmeye vaktimiz yok.
Tiger tankı doğu tarafında. O tarafta mayın var, dikkat et.
Burada iki tane subay var. Bir tanesinin kimliği elimde. İsim şey.